Herkese merhaba arkadaşlar, ben Buğra. Bugün yepyeni bir videodan tekrardan karşınızdayız. Bugün arkadaşlar GTA Vice'deki 10 hile kodunu sizlere söyleyeceğim. Yani bilinmeyen 10 hile kodunu sizlere söyleyeceğim. Bunları bilenler tabii ki de var ama fazla kişi değil. Zaten ben bunları fazla kişi bilmeyenler için bu videoyu çekiyorum. Bazı hile kodları benim de ilk öğrendiğim hile kodları arkadaşlar. Ben de gerçekten şok olmuştum ilk öğrenince. Bugün de sizlere arkadaşlar bu hile kodlarını paylaşıyorum. Hala kanalımıza abone değilseniz hemen bizleri aşağıdan abone olabilir ve bu videoda 2000 like istiyorum ki bu tarzda içeriklerin devamı için arkadaşlar. Ara sıra Twitch'ten canlı yayınlarımız oluyor. Oradan bizleri mutlaka takip edin. Link açıklamada arkadaşlar, buradan da ismini vereceğim. Ve son olarak da hala beni Instagram'dan takip etmiyorsanız de şuradan yine isim vereceğim. Oradan beni takip edebilirsiniz. Şimdi fazla uzatmadan videomuza geçelim. Hepinize iyi seyirler. Geldik ilk hile kodumuza. Bu hile kodunda arkadaşlar Tommy Vercetti kilo oluyor. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Tommy Vercetti kilo oluyor. Ben bunu yemin ederim <laughs> bilmiyordum. Birkaç gün önce öğrendim Ozan abi sayesinde. Aynı video zaten Ozan abi de çekecek. Bana bunları Ozan abi söyledi, bu içeriği verdi. Ona da arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmında linkini vereceğim. Şimdi istiyorsanız hemen hile kodumuza geçelim. Arkadaşlar hile kodumuz fazla söyleyemeyeceğim ama altta yazacak. Ben yazıyorum da söyleyemeyeceğim. Deep Free Red Mars Bars denen bir şey. Evet, görüyorsunuz mu arkadaşlar? Tommy Vercetti'nin bacaklarına dikkat edin. Hatta videoyu geri sarın. Hani bakın Tommy Vercetti'nin bacaklarına. Bacakları biraz daha böyle inceydi. Şimdi oldu sizlere kapkalın. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Böyle Tommy Vercetti'nin bacakları kalınlaşıyor. Göbeğinde herhangi bir böyle şişkinlik göremedim kollarında. Belki de vardı ama hiç fark edilmiyor yani göbeğinde falan filan. Belki de vardır. Çok küçük bir detay olsa da vardır. Yüzünde falan filan vardır. Göremiyoruz, yüzünün arkasına bakıyor. Ama bacaklarındaki o farkı rahatlıkla arkadaşlar görebiliyoruz. Tommy Vercetti kilo aldığını sizlere söyleyebilirim. Kilo aldığında hızlı koşması falan büyük bir ihtimalle değişmiyor. Ama belki böyle az buçuk bir rakamlarla, az buçuk bir kodlarla daha doğrusu koşma değişebilir. Araba sürmeleri falan değişebilir. Biz bunu denemedik. Deneyen olursa mutlaka yorumlara yazsın ki biz de hani bunu bilelim, bilgilenelim yani. Yanlışlıkla <laughs> yazmayın böyle falan filan söyleyebilirim yani. Bakın arkadaşlar bu şekilde de Tommy Vercetti kilo almış oluyor. Şimdi de kilo aldık ya. Şimdi de kilo vereceğiz arkadaşlar. Kilo verme de var. Yanlışlıkla diyelim bu hileyi yazdınız ya. Tommy Vercetti ipince olsun. Bu adam zayıf olsun. Bu adam koşsun diyorsunuz ya. Evet arkadaşlar. Koşacak Tommy Vercetti artık. Ya koşabiliyor değil. Yine koşacak, merak etmeyin. Artık böyle yorulmayacak. Daha yorulabilir, yorulabilir. Onu fazla bilmiyorum ama deneyeceğiz şimdi. Hemen size altta veriyorum. Programmer adlı bir hile koduyla arkadaşlar karşınızdayız. Programmer yazıyorsunuz ve bakın Tommy Vercetti'nin bacakları arkadaşlar ip ince oldu. İp gibi oldu. Yani böyle pıt diye kessek Tommy Vercetti aşağı düşecek yani. İp ince bir bacakları oldu ya. Çok ince oldu. Bence normali daha güzel ama bu ip ince bacakları oldu.
Daha hızlı koşabilir mi bilmiyoruz. Denedim ama görmedim. <laughs> Başaramadım. <laughs> Neye başaramadım falan filan. <laughs> Fazla o şeyle konulara girmeyelim ama herhangi böyle bir değişiklik falan görmedim arkadaşlar ben. Tom Vercetti'nin bacakları ince oldu. Programmer'ın anlamı da böyle hani program yazıcıları olur ya bilgisayar başında. İnce olurlar bazen. Bazıları kalın olur bilmiyorum ama herhalde bir aklımdan oradan geldi. Hani böyle programcılar zayıf olurlar ya böyle hani ne derler böyle işte anladınız siz. Zayıf olur ya aynı işte ona benzetilmiş de olabilir. Böyle bacakları ince oluyor ya onların, o yüzden de öyle bir at, yani öyle bir hile kodu verilmiş olabilir. İstiyorsanız bir sonraki hilemize geçelim. Evet, şimdiki şifremiz arkadaşlar cenaze arabası The Last Ride yazıyorsunuz arkadaşlar. Hemen alta yazabilirsiniz. Aa, gelmedi lan. Acaba dışarı mı geldi? Aa, gelmedi. Last Ride. Hile aktif mı getirildi? Oo, bayağı da uzağa ışınlandı değil mi? Şok oldum bir an. Demek ki arkadaşlar böyle kapalı yerlerde yazarsınız hileyi kabul olmuyormuş. Bunu da anlamış olduk. The Last Ride arkadaşlar yani son yolculuk anlamında gelebilir. O yüzden cenaze arabası. Abi frame limit'in farkını anladınız mı? Araba arkaya gitmedi. Gitmedi, yok. Bakın arkadaşlar burada cenaze arabası Romeo'nun cenaze arabası. Romeo olarak geçiyor. Böyle araba sürebilirsiniz. Yavaş gidiyor ya. Bu da arkadaşlar böyle bir araba hilesiydi. Evet, Vice sokaklarında arkadaşlar çöp kamyonunu fazla ben göremiyorum. Bazı özel yerleri olsa da hiç görmedim diyebilirim. Yani bazı görevlerde arka planlarında falan filan gözükebilir. Ben ona denk gelmedim herhalde ama göremedim. Hemen altı size kod vereceğim. Oradan Rubbish Car yazarak çöp kamyonu sahip ediyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir çöp kamyonu sürebiliyorsunuz. Bu bazı yerlerde var. İkinci şehirde var herhalde. Bakın frame limit olanı tekrar size göstereyim. Gitmiyor arkaya, görüyorsunuz mu? Sesi duyuyorsunuz zaten. Abanıyorum şu an tuşa, yok gitmiyor. Gitmiyor işte. Bunun da farkı bu. O yüzden oyun bozuluyor böyle. Bu şekilde arkadaşlar şu çöp kamyonu sürebiliyoruz. Romeo'nun arabasıyla çöp kamyonu burada. Arkadaşlar agresif sürücüler mi istiyorsunuz? Durmak yok mu diyorsunuz? İstiyorsanız hemen yazalım. Miami. Bir dakika. Trafik. Hemen kodları vereceğim alta Miami trafik yazıyorsunuz. Miami daha doğrusu söylemiyorum bir türlü. Şimdi bu arabalar artık bana mısın demeyecek, durmayacaklar bakın. Eskiden dururlardı. Bakın yanından geçiyorlar. Ben artık araba alamayacağım. Çünkü bakın önümden geçiyorlar. Dur lan diyorsunuz. Eziyorlar. Yok, bana mısın demiyorlar. Bana mısın demiyorlar. Artık araba almanız zorlaşıyor. Daha agresif sürücüler karşınıza çıkıyor. Hiçbir şekilde artık araba almanız mümkün olmuyor ve ezilip ölüyorsunuz. Bu da böyle bir şey. Evet, bu da bir değişik hile arkadaşlar. Pembe arabaları görmek istiyorsanız, kız oyuncular için bu da pembe araba sürmek istiyorsanız hemen aşağıya kodları veriyorum. Oradan yazabilirsiniz. Ahir Dressers Car yazıyorsunuz ve karşımıza artık mor pembe arabalar geliyor. Bakın şurada mor bir araba var.
Bakın burada bir pembemsi morumsu bir araba var. Işıklardan değişiyor renkleri. Bu taksiler değişiyor. Ve polis <laughs> arabaları değişiyor. Bakın o da pembe oldu. Morumsu bir renk yani pembe değil ya, mor bir renk. Taksiler değişmiyormuş. Taksi rengi sabit, bakın bu da mor oldu. Genellikle arkadaşlar hepsi mor oluyor. Bu şekilde de sizlere söyleyebiliriz. Şimdi pembe araba olduğuna göre siyah rengini sevenler yok mudur? O da var. O da var arkadaşlar. Hemen altta kodu veriyorum. I want it. Nasıl bir dakika lan? Ha. I want it painted black yazıyorsunuz ve hemen İngilizcem burada süperdir benim. Ve siyah arabalar karşınızda efendim. Bakın siyah araba geçti oradan. Başka başka bakın burada siyah araba. Şu polis arabaları siyah oluyor. Bu şekilde siyah arabalara sahip olabiliyorsunuz ve güzel arabalar geçiyor, hızlı arabalar geçiyor. Bir yarış yapacaksınız, hani bir şey kapışacaksınız. Bu hileyi yazarak bazen böyle kültür arabalar geliyor ama genellikle spor arabaların geldiği de söylenebilir. Böyle arkadaşlar siyah arabalar karşınızda çıkıyor. Arabaların ters dönmesinden hoşlanmayız bu oyunda arkadaşlar. Bu oyunda öyle bir şifre de var. Arabalar ters dönmüyor. Keskin dönüşler yaparak araba yere yattığı zaman bile patlamıyor yani. Öyle bir ters dönmüyor, dönüş sağlayamıyor. Hemen sizlere kodu aşağıya veriyorum. Grips, bir dakika, grips everything yazıyorsunuz. Bir dakika, yanlış yazdık lan. Grips everything. Evet, şimdi oldu. Şimdi bir arabaya hemen binelim şuradan. Burada hile kodları çok uzun. Aklımda kalmayabiliyor bazen. Dur lan. Evet, Miami hilesini yazdığımız için bizler de artık nah dururlar diyoruz. İşimiz zorlaştı diyoruz. Bakın videoda bile olmuyor. İnşallah dururlar da. Yok abi, bana mısın demeyecekler. Bakalım şimdi ters dönmeye çalışacağım. Umarım döneriz abi. Bakın çok keskin dönüşler yapabiliyorsunuz da. Az önce garip bir olay yaşandı. Evet, garip garip şeyler yaşanıyor. Şimdi şöyle bir şey deneyeceğim. Şimdi arabayı da ters döndürmek istiyoruz. Araba ters dönmüyor. Abi çok saçma olay bu ya. Ha bak şöyle olabilir. Bakın. Ha şimdi gitme, izin verme arkadaşlar. Görüyorsunuz mu? Orada dimdirek kalıyor yani. Ben zorluyorum oraya gitmeye, yok dönmüyor. Böyle direkt kendini düzeltiyor. Böyle diyebiliriz. Tüm ışıkların yeşil olduğunu hayal edin arkadaşlar. Şimdi tüm ışıkları yeşil yapacağım. Green light diyorsunuz ve her taraf artık yeşil ışık. Kazalar artacak. Artık bütün trafik lambaları yeşil yandığı için de kazalar olasılıkla görünecek. Sizin artık işiniz çok zorlaşacak. Sadece tekerleklerin göründüğünü arkadaşlar düşünün. O da var, o da var. Bak kazalar oluyor, hala devam ediyor. Şimdi istiyorsanız hemen onu yapalım. Şimdi buradan alt size kodları vereceğim. Vel, Sareal, Lined diye bir hilemiz var. Bakın arkadaşlar, artık direkt tekerlekler gözüküyor. Hiçbir arabanın dış görünüşü gözükmüyor. Sadece olduğu gibi tekerlek ve içindeki insanları bizlere gösteriyor. Bazı arabaların arkadaşlar tekerlekleri büyük oluyormuş. Bunu tam olarak göremedim ama sizler videodan sonra deneyebilirsiniz. Hemen hilemizi yazıyoruz. Lots of little things arkadaşlar şifremiz. Bazı arabaların tekerlekleri büyük oluyor. Bunu ben dediğim gibi tam olarak göremedim ama sizler arkadaşlar böyle bir hile olduğunu gördünüz. Ve bazı arabalara bakarak da buna şahit olabilirsiniz de şu anda karşıma çıkmadı. Mesela şu büyük müdür, onu da fazla ayırt edemiyoruz. Sizler buna videodan sonra bakın, yorumlarda mutlaka yazın. Evet, Vice'de arkadaşlar GTA 3'ün havasını istiyor musunuz? Hava çok karamsar oluyor yani. Hava bayağı böyle kapalı oluyor. Şimdi istiyorsanız hemen o şifremizi yazalım. Alta yine kodu vereceğim. Şöyle yazalım bir dakika. Abit Driek. Evet, yazıyorsunuz ve kapalı bir hava oluyor. Bazen yağmur yağıyor, bazen yağmıyor. Rüzgar falan oluyor arkadaşlar. Yani bayağı böyle kapalı hava. Gördüğünüz gibi karşımızda oluyor. GTA 3'ün kapalı havası gibi. İsyan hilesi arkadaşlar. Herkes birbiriyle artık kavga edebilecek. Herkesi çekirdek kola falan filan <laughs> izleyebileceğiz. Hilemizi kodu da fight fight fight. Bunu tam olarak yazamıyorum ama inşallah şu anda yazarım. Fight fight. Tekrar şöyle, evet yazdık. Şimdi herkes birbiriyle kavga edecek. Şu yayalar herhalde fazla etmiyorlar. Şimdi biz ileri gittiğimizde kavga etmeye başlayacaklardır. Ama bakın birbiriyle koşuyorlar. Ve böyle bir kavga ettiği doğrudur ikisiyle. Bakın şurada geliyor peşimizden. Onlar koşuyor birbiriyle. Bayağı böyle şehir karışmış durumda. Herkes herkese girmiş durumda. Bu şekilde de bir kavga olduğu doğrudur. Evet, bu hile kodunda da kız karakterlerin ellerinde silahlar olacakmış. İstiyorsanız hemen kodu aşağıya vereyim sizlere. Hemen şöyle Jig Sweet Guns diye bir hile varmış. Şimdi bakalım ellerinde var mı yok mu? Şöyle vuruyorum. Şu anda bu yayada yok abi. Riot modu herhalde açık olduğundandır o. Ya bazı karakterlerin ellerinde silah olacakmış. Ben bunu fazla göremedim. Riot moduyla herhalde karıştı. Bu o yüzden böyle bir farklılık var. Bir tekrar yazalım bakalım. Ama burada da ellerinde silahlar oluyormuş. Biz bunu görmedik. Videodan sonra bakabilirsiniz. Çünkü her şey her şeyle karıştı abi. Bak, bana vuruyorlar. Kaç abi kaç. Şimdi bir tane daha hilemiz var arkadaşlar ama bu şifre çok uzun olduğu için aklıma kalmıyor benim ve Riot moduyla böyle bütün hileler karıştığı için herhangi bir mod şu an aktif duruma gelemiyor. Oyunu kapatırsam bir daha da arkadaşlar böyle açmak için böyle yarım saat falan bekliyorum. Bayağı sıkıntılı Vice'ti benim. Araçtan arkaya gitmiyor zaten gördünüz. Bayağı böyle sıkıntılı oyun, bakın <laughs> benim peşimden de geliyorlar. Bu şekilde deneyin arkadaşlar. Olursa zaten yorumları yazın mutlaka. Ben de bilgileneyim yani. O şekilde arkadaşlar hilemiz var. Bütün herkes silah oluyor. Herkes birbirine saldırıyor. Arkadaşlar beğeneceğiniz hileler olmuştur. Yani bilinmeyen hileler olmuştur. Bu kadar da arkadaşlar videomuz. Baştan sona izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. O zaman kendinize bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.